What a incredible, ne kadar inanılmaz bir gün. Birdenbire yağmur başladı. Benim kuzenler şeyde, yağmurda biralarını içiyorlar. Havuzda kaldılar. Ben daha gitmiyorum. Ben de aslında gitmeliyim. Yani, yes, very nice. Now I'll join them as well.
Kısmını nasılsa söz sesleri kaydedememişim. Ben size direkt anlatayım. Anlatabiliyor muyum? Yani çok kalabalık var. Aşırı kalabalık var. Biraz da mekanlar getto gibi hissettiriyor. Yani böyle bu kadar çok yani cinsellik, fuhuş falan filan. Lan diyorsun ne yaptık biz ya? Nereye geliyoruz? Nedir yani? Amaç nedir yani? Bak buralarda gymler var. Güzel. Geceyle bile açık yerler var. Bakıyorum ben şimdi buralarda. Antrenman yapacağım. Antrenman meraklıyım ya. Antrenman bak yapacağım yerler falan filan hesabı. Onlara baktım. Yani bu gece olması lazım. Sonrasında da geldim yani. Anlatabiliyor muyum? Bu antrenman buraya mı gelmiştim? Ne zaman geldim acaba bilmiyorum. Şimdi ertesi gün gene dışarıda geziyoruz ve gym'e geldik abi. Ha, bulduğumuz o gym'e geldik. Birkaç tane yer bakmıştık. Sonrasında o bulduğumuz gym'e geldik abi, anladın mı? Yani burası çok kalender, çok güzel insanlar var. Orada antrenman yaptım. İlk antrenman yaptım. Bunu aşağı yukarı bir 20 dolara yakın bir özel ders parası veriyorsun. Özel olursa. Ortam böyle çok salaş. Tamam, insanlar çok dostane, sıcakkanlı, yardımsever. Sürekli seninle ilgileniyorlar. Ortamlar böyle rahat edebileceğin yerler. Bende de bak o dönem çok ciddi kilo var. 89 kiloyum şu an. Şu an yani bu resim buradayken aşağı yukarı 89 kiloydum. Ve hatta 90'ı geçiyordum bazı günlerde. Çok rahatsız ediyor. Ciddi durduk yere ben geçen sene kilo aldım. Ve de bu Tayland'da bulunduğum süre içerisinde 2,5 ayda tam 10 kilo vererekten 80 kilo altına, 80 kilo yani tam böyle iyi hareket edebildiğim seviyeye gelebildim yani. Bizim kuzen de illa ısrar ettim. Oğlum dene bak Muay Thai çok iyidir. Bak bunlar önemli şeyler. Yani bir erkek adam kendisini savunması lazım. Üstelik çok iyi antrenman yapmış oluyorsun. Vücudun şekle giriyor. Çok sağlıklı bir şey bu. Gel sana şey ettireyim diye ısrar etsem de pek oralı olmadı. Sevmiyor böyle şeyleri. Bira içmeyi daha çok seviyor. Moskova'da gezmeyi daha çok seviyor. Sağ olsun, var olsun. Bu triplerde de bize eşlik etti. Tayland'da ilk kendisi geldiği için yani anladın mı? Böyle de bir güzellik yaptık yani. Hürcan ilk defa Muay Thai deniyor. O nedenle hoca da böyle gösteriyor. Bak diyorum ben jab'i böyle yapacaksın. Nasılsa buraları hiç kaydetmemişiz. Bunlar böyle size sonradan anlatma şansım oldu yani böyle.
Bak diyor duruş böyle sol arkadan geliyor. Sol ha jab'i vur diyor orada mesela, anlatabiliyor muyum? Bak ön ayakla jab aynı anda çıkacak falan filan. Solda sağla da dönerek vuracaksın falan filan diye izah ediyor. Yani ben çok istiyorum yani gerek yaşıtım olsun gerek genç arkadaşlarım olsun boks veya Muay Thai gibi bir sporla ilgilenmesini çok arzu ederim. Bunu konuda herkese örnek olmaya çalışıyorum. Yani şu an bu 50 yaşındaki halim ve de yani her şey emekle oluyor. O konuda herkes biraz yani elinden gelenin fazlasını yapmak zorunda. Çünkü her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Yani şey değil ya param yok bulma oluyor abi. Her şey olur zamanla. Çalışırsın, uğraşırsın, gayret gösterirsin bilmem ne. Paran da olur, kız arkadaşın da olur, bilmem neyin de olur, araban da olur, evin de olur, her şey olur. Ama sağlığın yoksa bunların hiçbirisi olmaz abi. Yani öncelik bu. O nedenle ben herkese özellikle erkeklerde testosteron seviyesini de arttıracağını düşünerekten. Çünkü rekabetçi sporların psikosomatik olarak testosteron seviyesini olumlu etkiledikleri biliniyor. Böyle bir gözlem var. O açıdan da faydalı olduğunu düşünüyorum. O anlamıyla herkese tavsiye ederim. Yani bak burada diz atıyorum falan fistan. Gene burada arkadan gelen ayaktaki diz, atılan dizle aynı şekilde arkadaki yani bu sefer arkadaki el sağ olmuş olduğu için o da geriye gidiyor. Yani dizi atabilmek için dizi böyle yukarıya değil de ileri atmaya çalışıyorsun. Mevzu o. Onları izah etmeye çalışıyor. Bu da benim torba antrenmanım. Bacaklar çok eskisi gibi kalkmıyor. Biraz aşağıda yapıyoruz. Ama low kick açısından da sevdiğim bir tekme. Tekniğini de güzel oturtturdum düşünüyorum. Oturuyor yani. Sesler burada duyulmuyor ama hakikaten sesini duymanızı isterim yani. Burada da pad çalışması yapıyoruz. Burada benim fazla kilolar kendini gösteriyor. Yavaşlamış vaziyetteyim. Şimdi daha hızlıyım diye gayret ediyorum yani açıkçası. Daha iyi. Hem teknik açısından hem şey açısından, kondisyon açısından çok kadar çok, çok iyi durumda yani burası.
Abi eleman kaç doğumluymuş Allah aşkına? Are you live in Dubai?
Yeah, I just come back.
Ha, I live Dubai.
Right.
10 years I live Dubai.
All right.
Yeah, he's abi 54 yaşında.
Yeah.
Wow bro. 50, you are 54. Maşallah.
54. I September 54.
Maşallah, bravo.
Yes.
September, bravo. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım nereye geldik şimdi. Bak şimdi. Evet abi, şöyle bir yer. Free entry. Muay Thai varmış. 6 PM'de Muay Thai varmış. Hadi ya. Biraz bakalım. Muay Thai maçı var. Allah çok iyi.
Phuket 2025 Sport ve Müzik Festivali. Hadi bakalım. Evet abi, çok iyi. Çok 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 iyi. Oh oh. Bugün biraz erken geldik. İyi oldu. Ya biz beach'e gelmemişiz biliyor musun? Kaç günden beri buradayız. How many days we're here but we didn't even come to beach properly really. What is this? Kaç günden beri gelmemişiz. Ne kadar güzel halbuki. Yalnız işte buranın denizinin rengi böyle tropik yerler gibi değil, kumlu gibi. Çünkü bir ileriden bir tane nehir gibi bir şey var sanıyorum. Ondan kaynaklı. Yani burasının beach çok güzel diye değil de hani şehir içinde gibilerinden takılmak için güzel bir yer yani sonuç itibariyle. Ortam canlı, hava güzel, yumuşacık kumlar, gir denizine, yumuşacık suyu, sıcak bir suyu var gerçekten. Antalya'nın en sıcağından da sıcak. Soğuk deniz sevmeyen Ege'yi, Bodrum'da götü donanlar buraya bayılıyorlar. Bak benim kuzenler, Bodrum çok soğuk giremiyoruz diyor. Lan çok güzel halbuki, çivi gibi oluyorsun. Neyse, burası da böyle güzel bir yer. Size böyle göstereyim bir şöyle bir. Şimdi Muay Thai boks maçına bakmaya geçeceğiz. Bakalım nasıl oldu, ne yapıyorlar. Abi bakar mısın, şurada eşek kadar büyük oteller falan var. Çok keyifli ya. Çok keyifli yerler var yani. Evet, hadi bakalım şuralarda bir yerlerde oturalım da biraz da denize girelim. Evet abi, güzel binalar var ya. Keyifli binalar var. Onların üstünde yüzme havuzu da vardır Allah bilir. Güzel manzara yani. Oradan bak bir tane de boks promosyon kamyonu geçiyor. Ha, değişik memleket hakikaten güzel. Sevmemek mümkün değil. Tayland'ın meşhur meyveleri çok pahalanmış. Eskiden bunlar 50 idi. 5 sene önce, şimdi 100 olmuş. Ancak karpuz aldım 60'a. Yani şu daha güzel tabii de çok para yani. Ve dün işte başka yerden 50'ye aldık. Bir de o da enteresan. Hadi bakalım geçelim karşıya. Boks maçı var şuradan. Boks maçını seyredelim hadi. Biraz da.
ในวันที่สองวันแรก
Şuradaki sağdaki amca diyor ki, eleman diyor ki para para diyor şey yapalım diyor. Bahse tutuşalım diyor. Kırmızı mı diyor, yeşil şey mi kazanır diyor. Hasta ruh demek adam. Meraklı, kumar meraklısı. Evet abiciğim. Bu One More'dan önce bu biraya evvel gün 150'ye yedik, şimdi 240'a yiyoruz. Ama ortam daha güzel.
Daha büyük imza.
Bu da daha büyük görünüyor hakikaten. Bakalım bakalım nasılmış.